Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız arkadaşlar. Arkadan müzik gelebilir. Özür diliyorum. Ya başlamıştım, annem yüzünden tekrar başlamak zorundayım. Ya abi, bir insan video çekerken bağırarak odaya girilir mi? Şunu kapatın arkadaşlar, Survival oynayacaksanız. Alalım. Hemen çökelim şunlara. Çok güzel. Çök. Çök her şeyi çök. Onun da seti var. Gördüğünüz gibi. Biliyorum setli olduğunu da yani emin değildim. Bilmiş oldum gözümde. Seed Gürkan falan gördüm işte. Ona da teşekkür ediyorum. Hemen odun lootlayalım. Şu akşam oraya kadar gitmeye. Alta yapacağız. Ne oldu? GTA San Andreas arkadaşlar, bir gün Minecraft Survival, bir gün San Andreas gibi bir şekilde bir ayarlarım ben. Kafama göre çekerim. Biraz da ne oynamak istediğime bağlı. Yani San Andreas kastığı için pek izlenmiyor. Benim de çekesim gelmiyor. Yeni bir seri kesin de lazımdı yani, ben de bunu başlattım arkadaşlar. Keselim. Wood. Koltuklar geldi artık, ölüm abi bana. Tableti sileceğim. Ben getirdim, tamam mı? Tableti sildim, koydum. Mendili orada bırakmayacakmışım. <laughs> Koltuk arkadaşlar böyle. Koltuk aldım. Ne saçmaladığımı soranlar olursa ben de bilmiyorum. Okuldan geldim, sabahın 7'sine kalkıyorum. Sabahçılar. Sabahçılar. Boş. O yüzden sabah kalktığım için kafam allak bullak tabi. Normalde ben videoları 4-5 gibi çekerdim. Bunu da erken çekiyorum ben. 3'e gibi. 4-5 gibi çekerdim. Bu saatte çekiyorum. Ama işte Pixel bunu 3'te çekecektim. Tablet öldü. Pixel İran Minecraft'tan daha çok Pixel 1'in neden kastığını bilmiyorum. 27 abone.
Biraz daha abone lazım bize. 30 olalım abi. Neler yapalım. Bu arada arkadaşlar 53, 54, 55 bilmiyorum kaç videosu. 60 videoyu geçmediysek 60 videoyu çok özel bir şey yaparım. 50 videoda yapacaktım. 50. videoda. 50. videoyu geçmişiz. Hiç farkında değilim. Sağ olsun Alihan söyledi arkadaşım. İzliyorsa selamlar. 50 videoyu geçti, bir şey yapmayacağım mı diye. Abi. Şimdi hiç demir kılıcımla kesemem. Çünkü az önce demir kılıcımla kestim bunları. Demir kılıcımın bayağı bir canı gitti ya. Hemen çöktüğümüz. Ya abi ben niye crafting table yaptım? Beynimi ya. Ne güzel çökecektim bir tane işte. Vardı şeyde, neyse. Gidelim biraz daha bir şeylere çökelim. Yeah. Aç mı kalacağız lan? Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Bakın limit şurada bir şey ayar var. Neredeydi o? Şurada olması lazım. Şu an gözükmüyor. Bir yerde vardı. Limit world diye. Onu açınca arkadaşlar sakın infinity dünya oluşturmayı denemeyin. Açmıyor. Cihaz bilmem de bir şeyler bir şeyler diyor. Sonra ben de düşündüm böyle Google'a yazarak o ayarla oynamıştım. Giden bölümde. Onu yapayım dedim. Yaptım, oldu. Şimdi biraz daha kasalım havuç. Sonra evleri yağmalamaya devam ederiz. Ekmeyeceğim, hiç uğraşamam ekmeğiyle. Oh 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 mis. Sömürüp başka bir yere taşıyacağım. İlk gün tabii bir köylü evinde kalacağım. Şu yönlere yöndür yönlere. Yönlere çökün. Şu yönlere çökün arkadaşlar. Lambalara. Hem içinde meşale de var, yün de var. Yatak yapmanızı yardımcı olur bunlar. Bu ne abi? Ne var burada? Dağın başında oturuyor. Manyak mı lan? Seed Steve arkadaşlar. Güzel yer. Gerçekten. Burada köylerde şey falan böyle. Gideyim şu koyunları da halledeyim. Koyunları yalnız koyun. Gideyim şu koyunları falan. Geber.
Öl. Makas yapardım da hiç onunla uğraşamam. Hiç. Hiç. Hiç, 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 hiç. Başka koyun yok mu? Var. Var, başka koyun var. Geber bakayım. Hadi. Siz takılın öyle. Potato. Tut, tut, tut. Ben bunları pişirip kumpir yapıyorum. Çok lezzetli oluyor falan. Wow. İyi, güzel. Tatlı. Milletin balkonundan atlıyorum. Amca sen nasıl dışarı çıkıyorsun sorma sahip. Şu çiti kıralım. Ya ben niye buraya girdiysem gerizekalı gibi. Ova, bam. Potato. Yetişti. Ay.